Merhabalar. A Y T Soru Bankamızın analiz on beşte devam ediyoruz. İlk sorumuz çiçeklerde hangileri böceklerde tozlaşmayı artırıcı adaptasyonlardan değildir diyor. Şimdi bir kere yapışkın, yapışkan polen oluşturma kesinlikle bir etkendir kaybetmemek adına. Peki hafif kanatlı yüzeyli polenlere sahip olma bu adaptasyonu azaltır. O yüzden alamazsınız. Gösterişli taç yaprak böceklerin ilgisini çeker, etkilidir. O yüzden cevabınız Bursa'dır. İkinci sorumuzda eşeyli olarak çoğalan bitkilerde bulunan hangileri mayoz ile oluşur diyor. Şimdi bir kere vücut hücreleri dediğimiz parankima ya da epidermis hücreleri mitozla oluşur. Ama megaspor dediğimiz en yapılı hücreler bizim için dişi hücrelerdir ve mayozla oluşur. O yüzden cevabımız Adana'dır. Üçüncü sorumuzda bir tam çiçek yapısı var ve buna erselik de diyebilirsiniz. Buna göre hangisi doğrudur denilmiş. Başçık polen oluşumunda rol oynar. Evet, çünkü başçık erkek organda bulunur. Ovaryumda embriyo kesesi oluşur. Evet, tam şurası. Taç yapraklar renkli olup tozlaşmada rol oynar. Çanakta fotosentezde besin ihtiyacını karşılar. O yüzden cevabınız Edirne'dir. Dördüncü sorumuzda bir erselik çiçeğin kısımları verilmiş ve hangisi doğrudur deniliyor. Ovaryum yumurtayı oluşturur. Başçık poleni yani sperm hücresinin oluşturulmasını sağlar. Çanak çiçeği korur. Taç böcekleri tozlaşmaya yardımcı olur. O yüzden cevabınız Edirne'dir. Beşinci sorumuzda üreme organı çiçeklerle ilgili hangisi yanlıştır denilmiş. Erkek ve dişi organı birlikte taşıyan çiçeklere iki eşeyli yani erselik çiçek denir. Doğrudur. Erkek ve dişi organdan yalnızca birini taşıyanlara tek eşeyli yani monoik bitkiler denir. Erkek ve dişi çiçekler aynı bitki üzerinde bulunuyorsa böyle bitkilere iki evcikli denmez. Ne denir? Tek evcikli denir. Ceyhan yanlıştır. Dişi organları eksik olan çiçeklere erkek çiçek denir. Doğru. Erkek organları eksik olanlara da dişi çiçek denir. Bu da doğrudur. Cevabımız Ceyhan'dır. Altıncı sorumuzda olaylar verilmiş. Hangisi gerçekleşirken crossing over yani mayoz istiyor bizden. Mayoz bölünmeyi istiyor. Bakalım. Polenden mitoz. Bir kere mitoz olmuş. Burada olmaz. Polen ana hücresinden mayoz ile mikrosporların oluşması. Bakın burası olur. Niye mayoz geçiyor? Polen kesesinin yırtılmasıyla polenlerin çevreye yayılması. Burada herhangi bir mayoz arayamazsınız. Dişi organ, e, polenin dişi organın tepeciğine yerleşmesi. Burada da arayamazsınız. O yüzden cevabınız Adana şıkkıdır.
Bir erselik çiçeğin yapısında bulunan kısımlarından hangileri dişi organı oluşturur? Şimdi bir kere dişi organ neyden oluşur? Ovaryum ve tepecik. Dolayısıyla başçık ve sapçık erkek organa aittir. Cevabınız Ceyhan şıkkıdır. Sekizinci sorumuzda kalıtsal çeşitlilik sağlanır demiş. Şimdi bir kere polenin aynı çiçekteki yumurtayı döllemesi çeşitliliktir. Bitkinin dalında bulunan erkek çiçekteki polenin başka bir daldaki dişiyi döllemesi yine çeşitliliktir. Çünkü döllenme olayı. Polenin aynı türden ikinci bir bitkinin ürettiği yumurtayı döllemesi, bu da çeşitliliktir. O yüzden cevabınız Edirne'dir. Dokuzuncu sorumuzda burada numaralı kısımlarda meydana gelen hangisi hücrelerde kromozom miktarında artma ya da azalma şeklinde görülür? Bir kere şunu unutmayın. Özellikle döllenme bir kromozom sayısının artışı olayıdır. O yüzden biri alacaksınız. Ama iki ve üç numaralı olaylar tamamen mitoza dayanır ve artış ya da azalış gözlenmez. O yüzden cevabımız Adana şıkkıdır. onuncu sorumuzda çiçekli bitkilerine üremek, e, üremek için gösterdiği adaptasyonlardan biri değildir diyor burada. Endospor oluşumu, yani üç enli besi dokuyu oluşturma, göz alıcı renkli olma, polen tüpünü oluşturma, üreme hücrelerinin suyu gereksinim olmadan birbirine ulaşması ama stomalar üremeyle alakalı değildir. O gaz alışverişini sağlar. O yüzden cevabınız Edirne'dir. on birinci soruda burada e, tozlaşmayı tanımlamış ve buna göre çapraz tozlaşmayı kendi kendine tozlaşmadan üstün kılan diyor. Şimdi şöyle düşünün, iki bitki çapraz tozlaşması otomatikman çeşitliliği daha fazla artırır. O yüzden her e, erkek ve dişi gamet üretiminin mayoz ve mitoz ile olması bu çapraz tozlaşmayı üstün kılar. Tür içi çeşitliliği artırması bu kılar ama bu kılmaz. Burada hata ettik, kusura bakmayın. Tür içi çeşitliliğin daha çok olması kılar. Çevresel tür içi çeşitlilik arttıkça çevresel uyum da artar mı? Artar. O yüzden değildir'i sorduğu için cevabımız Adana şıkkıdır. on ikinci sorumuzda rüzgarla tozlaşan bitkilerde hangisi neslin devamını adına bir adaptasyon olarak düşünülebilir? Balözü salgılanması. Yani bu çok rüzgarla tozlaşıyormuş. Yani böceklere ihtiyacı yok. O yüzden almayın. Polen oluşturması çok miktarda, evet, olasılığı artırır. Parlak renkte böceklere gerek yok demiştik. O yüzden cevabımız Bursa şıkkıdır. Analiz on altıda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum.